Sevgili takipçilerim, hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzda yine bir eğitim videosu çekiyoruz. Visam gömme rezervuarın iç takımı nasıl sökülür ve nasıl takılır onu hep birlikte yapacağız. Önce kumanda panelimizi sökmekle başlıyoruz. Panelimizi sökmek için alttan kaldırıp üstü kendimize doğru çekiyoruz. Daha sonra şurada bakın boşalt, su boşaltmaya yarayan kol setimiz var. Onu şöyle yukarı kaldırıp kurtarıyoruz. Daha sonra kumanda panelimizi tutan çerçevemizi alıyoruz. Çerçevemizi aldıktan sonra koruyucu kapağımız var. Bakın şu tırnaklarına bastırıp kolaylıkla çıkartıyoruz. Rezervuarımızın içerisinde yaklaş biraz bakın. Suyu dolduran sistemimiz ve boşaltan sistemimiz. Rezervuarda iki ana parça var. Önce hazne içindeki suyumuzu boşaltalım. Şurada rezervuarımızı dolduran musluğumuz var. Bu musluğu kapatıyoruz ki çalışırken suyumuz boşa akmasın. Bakın, hiç alet kullanmayacağım. Ee, suyu kapattıktan sonra su doldurma fleksimizi söküyorum. Su doldurma fleksimizi söktükten sonra bak, kol setini alıyorum buradan. Bunu çıkartıyorum. Şu parçamızı alıyorum. Boşaltma grubumuzu sabitleyen burada bir kitlememiz var. Biraz yaklaş. Bakın yuvarlak boru gibi. Bunu buradan almamız gerekiyor boşaltmayı sökmek için. Bunu da alıyoruz. Ve daha sonra boşaltma grubumuzu şöyle iki parça halinde çıkartıyoruz. İçine düşen parçalarımız var. Evet. Bakın gördüğünüz gibi boşaltma sistemimiz bu şekilde sökülüyor. Bir sökmüşken temizliğini yapıyoruz. Contası sağlam, herhangi bir problemimiz yok. Bunu oturttuktan sonra da takabiliriz. Şimdi söktüğümüz sırayla tekrar bakın çapraz bir şekilde gönderiyoruz. Şu lastikli parçamızı takıyoruz ve boşaltmamızı hazne dibindeki boşaltma yatağına oturtuyoruz. Sırayla boşaltma kitlemesi, boşaltma kitlemesinde bakın şurada kanalları var, karşılığında da var. Bu kanallara oturması gerekiyor. Bu da tamam. Kol setimizi çalıştıran parçayı takıyoruz.
Hepsinin yuvası, hepsinin kanalı vardır. Takarken zorlanmamanız gerekiyor. Zorlanıyorsa mutlaka bir yere takılıyor ya da sürtüyordur. Daha sonra kol setimize normalde mantıken baktığınız zaman şöyle takılması gibi gör-, görünebilir ama yok. Ters takıyoruz. Şuraya takıyoruz. Boşaltmamızı, boşaltma grubumuza takıyoruz buraya ve şuradan da şuraya oturtuyoruz. Gereksiz bağlantımızı yaptıktan sonra işlemimiz bitiyor. Suyumuzu açıp kontrol ediyoruz. Şamandıramız suyu kesti ve kalan diğer parçalarını takıp işlemi bitiriyoruz. Kumanda panelimize takmak için şunu ittirip itme çubuğunu buraya takıyoruz. Tık diye oturuyor ve panelimizi oturttuktan sonra işlemimiz tamamdır. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.